Merhaba canlar, shidmask ekranlarına hoş geldiniz hepiniz. Bugün tekrardan stil çarkı içeriğimize devam ediyoruz. Umarım keyif alacağınız bir içerik olur. Umarım çok mutlu olursunuz. Stillerimiz var. Belli stillere göre hesaplaşma modu oynayacağız. Hemen stiller gelsin. Dengeli, agresif ve pusucu şekilde oynayacağız. 3 karakter oynayacağız her zamanki gibi. İlk karakterimiz Frank olacak. Bakalım Frank agresif oynasak daha iyi gibi. Pusucu da çok zevkli olur. Hangisi gelsin? Dengeli de işimi görür. Hepsiyle yaparım. Haydi bakalım. Pusarak Frank oynayacağız. Pusarak Frank oynayacağız. Babam bam babam. Dururum dururum dururum. Evet. Pusacağız. Yük alabiliriz. Sakin sakin oynayacağız bunu. Tamam, buradan gelsene kanka. Rica ediyorum buradan gel. Tamam. Gelsene buraya. Ama gelmen lazım oynamam için. Hop. 1, 2, 3, 4. İlk yükümü aldım. Sakin sakin aşağı gideceğim. Yavaş yavaş pusarak oynayacağız. Oyun stilimiz bu. Pusmamız lazım. Adamlar sıkıştırdı mı nane yedik. Çok zor abi pusarak bunu oynamak da. Agresif oynasak daha iyiymiş. Her türlü yapamazmışız yani. Dur bakalım. Yerim güzel gibi ama biraz daha aşağı kaymam lazım. Bir tane yüküm var. Çok az yük var. Ha, ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? Gel. Ya lütfen gel ya. 7 yüküm var oğlum senin. Miço. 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 Miço kendine iyi bak Miço. Miço kendine iyi bak. Vallahi ulti atarım, yaklaşmayın. Pustum, ulti atarım, çok tehlikeliyim şu anda. Evet. Abi oraya girdiğini gördüm. Dedim kesin gitmiştir. Kesin gitmiştir. Biz hemen buradan yavaştan Crow'a geçelim. Ben Crow'da daha iyi oynayabileceğimi düşünüyorum. Umut ediyorum ki. Var mı bir şeyimiz Crow'cum? Çok da elimizde bir şey yok gibi. Devam. Tamam, seçtik. Hemen gelsin çarkımız. Gelsin çarkımız. Çevir baba. Güzel bir şey gel. Agresif oynarım. Kanka dengeli de oynarım. Tamam, yerine göre çok daha iyi oldu hatta. Dengeli bizim işimiz oldu. Bu işi halledeceğiz. Bam bam babam. Dikkatli olacağız. Nita mita var. Biz dengeli oynarız zaten. Kafamıza göre oynayacağız. Biraz bekleteceğim. Tamam, güzel. Güzel. Güzel hasar. Düştü düştü. Kanka bu adam çok tehlikeli duruyor bu arada ya. Bu adam inanılmaz tehlikeli duruyor. Wow.
Hop sen de düştün. <gasps> Çok sessiz kaldım ama hallettik chat. Hallettik orayı. Konuşamıyorum. İyi oldu. <laughs> Gayet güzel oldu. Tamam. Şu yükü de alalım. 2, 3 olalım en azından. 3 yük bizim için okey. 3 yük bizim için okey. Toparlamamız lazım. Toparlamamız lazım. Tamam güzel. 4'ü de aldım hatta. Hatta 4'ü de aldım şu an. Tamam, hesaplaşma oldu. Bekle, yükümü gücümü toplayıp geleceğim sana. Sana çok fena gücümü toplayıp geleceğim. Düş artık. Tamam. Gördüm seni. Tamam. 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 Hocam yiyeceksin hasarı. Ne yapıyorsun? Germe beni. Tek atacakmış gibi bir havam var. Tamam. Hop. Bitti. İşte bu kadar. Adam botumsu. Can psikoloji. Çok temiz aldık. Çok temiz aldık. Botumsu bir adamla oynamış. O da olabilir. Hiç önemli değil. <laughs> Önemli olan görevi tamamlamak. Kupamız 191'miş bunda. Bunda gerçi botla gelme olasılığı yüksek ama burası bizi ilgilendiren kısım değil. Tekrardan son karakterimiz olan kim o? Edgar Baba geliyor. Edgar Baba'yı alalım. Edgar Baba neredesin Edgar Baba? Ben gene karakterlerden göremiyorum. Gene göremiyorum reisim seni. Nerelerdesin? İşte bu. Maksimum seviye. Efsane bir adamsın. Bir tane de buradan bize 100 savaş gücü vermiş. Hazır mıyız? Seçtim. Başka kostümümüz var mı ya bunda? Aa, star hediyemiz var. Onu da açalım. Bam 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 bam. Hızlı basıyorum ki olsun diye ama maalesef hiçbir zaman olmadı. Olmayacak. Tamam neyse. Zaten bir kostümümüz varmış. Evet. Çarkı çevirelim dostlar. Bakalım çarkımızdan neler gelecek bu karakter için. Bu karakter için. Agresif ver bana. Agresif ver bana. Abi Edgar'la pusucu mu oynayacağız gerçekten? Tamam. Tamam. Çark ne derse o. Çark ne derse o. Başlayalım o zaman. Let's go. Let's go. Pusarak Edgar oynanır mı? Çok da zannetmiyorum. Dynamike var, Mortis var, Colt var. Bayağı uzaktan oynayan karakterler var. Bunu ben alacağım. Sen alamazsın. Ben saldırmıyorum bak. Pusacağımı söyledim. Kanka pusmam lazım bak. Ya git şuradan ya. Ya kanka bir şey diyeyim mi? Allah aşkına git şuradan. Dur.
Kanka gitmiyorsun. Gitmiyorsun. Böyle şeyler oluyor sonra. Başına böyle şeyler geliyor. Böyle şeyler geliyor. Sıkıntı yaşarsın Piper. Konuşamadım. Crow geliyor buraya. Crow bu iki yükü de alırsın. Bir şey değil mi? Burada çok güzel bir fight dönecek gibi. Pusucu Halil devrede. Yüklerimizi aldık. Pusucu shidmask devrede. Buraya gel. Ne olursun buraya gel. Buraya doğru gelir misin? Dibime gel. Pustum. Beni bilmiyor. %100 bilmiyorsun beni. %100 bilmiyorsun. Ultimi atsam acaba işe yarar mı? Yaramayabilir. Şu an yaramayabilir. Gel. Gel. Gel geri gel. Geri gel. Burası senin güvenli alanın. Geri dönmen lazım. Ne olursun. Şuraya gideceğim. Bir şey olmasın. Bir şey olmasın. Aha. Dur. Hakan. Bir yerde durman lazım. Tamam. Pusmam gerekiyor. Pusmam gerekiyor. Bak. Hakan rahat dur. Pusmam gerekiyordu. Pusmam gerekiyor benim. Benim acil pusmam gerekiyor. Tamam. Vallahi. Oha, hasara bak. Search bu ne kanka? Böyle hasar mı olur ya? İkinci sırada bitirdik. Fena değildi. Güzeldi. Fena değildi. Güzeldi. Vasatın üstü. <laughs> Vasatın üstü. Yapacak bir şey yok. Dostlar, içeriği sevdiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum atmayı, düşüncelerinizi de yazmayı unutmayın. Bizler için çok önemli biliyorsunuz. Elimden geleni yaptım. Frank'la batırdık. Crow'la iyiydik. Bunda da vasatın üstü Edgar'da da. Fena değildi. Yeni karakterler, yeni seriler için de desteklemeyi bizleri unutmayın. Seviyoruz sizleri. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.